Selamun aleyküm arkadaşlar. Derdalan Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız mutlu olurum. Çok sevinirim arkadaşlar. Bol eğlenceli, bol karlı bir video sizinle. İyi seyirler arkadaşlar. Davarımız, koyunlarımız tabii ki şeydeydi arkadaşlar. Arkaçtaydı. Şimdi onları getirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Az sonra videonun devamı gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arkaç'a doğru gidiyoruz. Koyunumuzu almaya Allah'ın izniyle. Ama yol mesafesi ve görüş mesafesi oldukça kısa. Videoyu zorlukla çekiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, büyük motorun gelmesini bekliyorum. Büyük motor gelip yolu açmasını bekleyeceğim. Ama bir türlü gelemedi. O da onu bekliyorum şu anda arkadaşlar. Görüş mesafesi oldukça 1-2 metreye kadar düştü arkadaşlar. Önde traktörümüz yolu açarak gidiyor ama tozutma olduğu için, rüzgarda olduğu için açtığımız yol bile anında kapanıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş gitmeye çalışıyoruz şu anda. Başak 110'luk önden gidiyor arkadaşlar. Ben arkadan gidiyorum. Babam 4x4 L200 ile gitti. Ancak yolda kaldığını söyledi. Zaten arkadaşlar traktör bile zor gidiyor. Çoban abimize biz kaç gündür dön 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 diyoruz ama kendisi bir türlü anlayıp da dönmedi. Kar yağmaz yağmaz dedi. Ama bu kadar yağacağını o da bilmiyormuş. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar yavaş yavaş babayı da kurtarmaya. Yani babanın gittiği yol bile kapanmış arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Baba nasıl gitti bu yoldan gerçekten bilmiyorum. Biz traktörlerle zor gidiyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kusura bakmayın çok fazla konuşamıyorum. Gerçekten önümüz bayağı bir kapalı. Kışı sert geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anki durum bundan ibaret. Görüyorsunuz yol görüş mesafesi hiçbir şekilde yok. Yani gittiğim yol yol değil arkadaşlar herhalde, bilmiyorum. Ezbere gidiyoruz şu anda. Koyunumuzu dama götürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hava şartları bu şekilde. İçinde malzemem var, olmaz diyor. Işık tutuyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Yeni başlamış bir arkadaşım. Arkadaşlar dün çok fena şiddetli kar yağışı yağdı. Koyunlarımız meradaydı. Koyunlarımızı meradan ahırımıza doğru çekiş yapıyoruz şu anda. Ahıra doğru götürüyoruz arkadaşlar. Onun için yoldayız. İki tane çoban abimiz sağ olsun koyunlarımızı şu anda sürüyorlar. Ben de arkalarından ana asfalt olduğu için hem asfaltı koruyorum hem de kuzulayan koyunlarımız oldu. Kuzulayan koyunlarımızı kasaya koyduk. Arkadaşlar traktörün romorkuna koyduk. Onları da orada götürüyorum arkadaşlar. Az sonra bağ yoluna girdikten sonra arkadaşlar biz hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Tek çoban arkadaş götürecek koyunları.
Allah'ın izniyle sıkıntısız bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu sene kış erken başladı. Geçen sene kar yağışı Nevşehir Avanos'ta 12. aydan sonra 1. ayda vesaire başlamış arkadaşlar. Ama şu anda bu sene oldukça erken başladı. 11. ayın sonuna doğru ilk karımız düştü ve kar düşer düşmez gerçekten ciddi manada yoğun bir şekilde düştü arkadaşlar. Dün çok fazla yorulduk arkadaşlar. Dün video çekemedik çok fazla. Traktörümüz yan devrilme pozisyonuna geldi. Kar kütlesine bastı. Uçurumun kenarında durdu. Dün bayağı aksiyonlar yaşadık arkadaşlar. Onları da videonun devamına ekleyeceğiz Allah'ın izniyle. Şu anlık bir sorunumuz, bir problemimiz yok arkadaşlar. İlerliyoruz. Onun haricinde arkadaşlar kuzlayan koyunlarımıza yemlerini falan her şeyi hazırlayacağız işte ilerleyip. Ahırımızda kuzulayan koyunlar vardı. Onlar da orada baba sağ olsun yardımcı oldu. Dünden beri herkes canla başla koyunlara bakıyor arkadaşlar. Şurada kalan koyunlarımız var arkadaşlar. Onları da bekleyeyim arkalarından. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Sağ olsun arabalar da zaten duruyorlar. Kendimizi yoldan şeye bir atabilirsek arkadaşlar, bağ yoluna herhangi bir problemimiz, bir sıkıntımız kalmayacak. Tek temennimiz şu anda o arkadaşlar. Aga her işin bir zorluğu var. Her işte bir zorluk karşımıza çıkıyor. Zorluk olmadan, emek olmadan yemek olmazmış. İstanbul'da bir söz söylerdim ben hep arkadaşlara. Artık ekmek aslanın ağzına değil, midesine kadar indi arkadaşlar derdim. Şu an burada ekmek aslanın ağzındaydı. Dünden bugün biraz midesine doğru inmeye başladı. Sindiriyor herhalde aslan yemeği. İnşallah yemeği sindiremez. Ağzına tekrardan alır arkadaşlar. Kolaylıkla ilerleriz. Şurada kalan birkaç tane koyun var arkadaşlar. Onları da bekleyeyim. Sürüye katılsınlar. Ben sürünün en arkasında kalmam lazım ki kalan koyun vesaire olmaması için.
Arkada da arkadaşlar iki tane köpeğimiz var. Bunlar insanlara saldırıyor. Biraz insancıllıkları var. Ondan dolayı da onları bağlamak zorunda kaldık. Çünkü köyün içine giriyoruz. Kar topu oynayan çocuklar olur. Kar oynamak isteyenler olur. Başka köpekler olur. Kesinlikle zarar vermemek için onları da arkaya bağladık arkadaşlar. Kuzularımızın yanına. Dün arkadaşlar sağ olsun köyden bir abimizin damına kapattık o soğukta. Allah razı olsun, damını açtı bize. Dedi getirin koyun. Sağ olsun yemini, samanını bizden hiç esirgemedi. Hasan abimize de buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Hasan abimiz de koyuncu bir abimiz. Onun da davarı köyde, burada Nevşehir'de koyuna davar diyorlar arkadaşlar. Ben de o yüzden ağız alışkanlığı olduğu için davar diye konuşuyorum. Kusura bakmayın. O da başka birinin yanına katmış arkadaşlar. Burada mesela yazın meraya salınması için koyunları birleştiriyorlar genelde. Koyunları birleştirdikleri için de kışın 12. ayda vesaire alıyorlar. İşte kar yağarken alıyorlar. O da birkaç güne kendi koyununu getirecekmiş. Kuzulayanları getirmiş. Kendi kuzuladığı koyunları getirmiş o da bizim gibi. O şekilde ilerlemiş arkadaşlar. Köy hayatı ne olursa olsun şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Her yer bembeyaz. Gayet güzel. Manzaramız vesairemiz çok güzel arkadaşlar. İşler biraz daha hafiflediği zaman size manzaranın da resmini çekeceğim. Manzaraların da videolarını çekeceğim. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir tane de drone alabilirsek daha güzel manzaralar, daha güzel videolar bizleri bekliyor olacak. Her şey zamanla, zaman olmadan olmuyor arkadaşlar. Zaman ayırmamız gerekiyor. Yaptığımız sadece koyunculuk işi yok arkadaşlar burada. Demir işi de yapıyoruz babayla. Babanın zaten demir atölyesi var. Baba demir işi de yapıyor. Onun haricinde üzüm var arkadaşlar. Üzüm işi yapıyoruz. Onun haricinde arpa buğday ekimi yapıyoruz. Reçberlik de var. Aspir ekiyoruz. Aspir yağı çıkartıyoruz arkadaşlar. 3-4 senedir yaklaşık olarak eve hiçbir şekilde dışarıdan hazır yağ almıyoruz. Kendi salçamızı kendimiz üretiyoruz. Kendi domateslerimizden, kendi bahçemizden. Yaklaşık olarak bir 400-500 kilo domatesten üretiyoruz. Benim iki çocuğum var arkadaşlar. Babanın bir ufak kızı var. Oğlu, kayınçom İstanbul'da duruyor zaten arkadaşlar o.
Durum vaziyet bu şekilde. Öyle olunca da aile kalabalık olunca da arkadaşlar haliyle kendi işimizi, kışlığımızı kendimiz çıkartıyoruz. Dediğim gibi sabitleme ekipmanlarını aldım arkadaşlar. Kargoda inşallah kargoya da ulaşabileceğiz yakın zamanda. Kargodan onlar geldikten sonra da sabitleyeceğim. Sabitledikten sonra daha güzel videolar çıkacak diye düşünüyorum ortaya. İstanbul'dan akrabalar izlemeye başlamışlar videoları. Keşke titreşim olmasa, motor sesi olmasa. Motorun el freninin problemini zaten söylemiştim. Onu da yapmaya gelecekler. Videolarda konuşmadan önce arkadaşlar normalde düz bir şekilde konuştuğum zaman arkadaş ortamında vesairede hiçbir şekilde heyecan vesaire olmazdı arkadaşlar. Ama burada videolarda konuşurken gerçekten ciddi anlamda <coughs> bir heyecan oluyor ilk videolarda. Ben bu işe nasıl başladım? Bu işi nasıl aklıma yatırdım? Bunları da ilerleyen videolarda zaten anlatacağım. Daha öncelerde ne iş yapıyordum? Nerede okudum? Çünkü mesela akrabalardan birkaç tanesi, burada Nevşehir'de yaşayanlardan birkaç tanesi şey diyor. Ya videolarda diyor normal İstanbullu şehirli gibi konuşuyorsun diyor. Şive hiç yok diyor. Evet, buranın şivesini daha kapamadım. Mesela burada ne örüyorsun diyorlar. Mesela nasılsın falan demezler. Ne örüyorsun diyorlar. Mesela iyi geceler kesinlikle yok. Hayırlı geceleriniz olsun derler. Buralarında kendine ait şiveleri var. Gayet güzel şiveler. İnşallah zaman içerisinde konuşmaları da kendi köylünün kendi konuşmalarını da çekip onları da şivelerini de tanıtmış oluruz arkadaşlar. Güzel olur. Az bir şey hızlanayım arkadaşlar. Çünkü davar bayağı bir ilerledi. Bir tane toparlayan koçumuz var arkadaşlar. O da dünden beri toparlıyor. Onu ilerleyen yolda önümüze romorka atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir toparlamaya başladı. Geride kalıyor. Sürünün gerisinde kalması da çok iyi değil. Çok önden de gitmesi iyi değil arkadaşlar. Keşke 3-4 tane keçimiz olsa o önü daha iyi, daha güzel çeker arkadaşlar. Keçinin olması gerekiyor bazı yerlerde. Evet arkadaşlar, köyün girişinde de böyle güzel bir kale şeklinde giriş şeyi var. Çok güzel arkadaşlar. 2018'de yapılmış.
Yolda sağa sola ayrılmasın, bölünmesin diye arkadaşlar yem döktük. Dedik yemlerini yedirelim. Çünkü yolda yem bulmakla vesaireyle uğraşmasınlar. Çünkü hava karlı, kışlı, buzlu karlı yem yedikleri zaman da kuzu atma olayı olabilir. Kuzu düşürme olayı olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı da besledik, bir çıkalım dedik. Çıktık ama arkadaşlar nerede ne görürlerse kesinlikle durmadan yemeye çalışıyorlar. Güzel de yem döktük, zamanla döktük. Şimdi gidince de dökeceğiz. Çünkü kesinlikle hayvanın aç kalmaması gerekiyor. Hayvanın aç kaldığı yerde insanın aç tok olması hiç güzel bir şey olmuyor. Çünkü bizim işimiz hayvancılık. Hayvanına bakmazsan, işine bakmazsan arkadaşlar nasıl dükkanını açıyorsun, dükkanına bakıyorsun vesaire gibi durumlar oluyor. Öyle bir durum olmazsa arkadaşlar burada da hayvancılık olmaz. Bakın kalanlara korna basıyorum ki kafalarını kaldırsınlar ve sürüye yetişsinler diye. Hızlı bir şekilde koşarak sürüye doğru koşuyorlar. Dün çok güzel maceralar yaşadık arkadaşlar. Ama tabii ki de dediğim gibi sabitleme ekipmanlarım olmadığı için çok video çekemedim. Fotoğraf kareleri var. Onları da sizle paylaşacağım. Fotokapan araştırıyorum. Buralarda oldukça kurt vesaire var arkadaşlar. Onları da çekebileceğimiz domuz sürüleri var arkadaşlar. Onları da çekebileceğimiz şeyler olursa daha güzel olur. Yarın sabah eğer babanın bir işi yoksa ilk götürdüğüm 15 gün önce götürdüğüm kuzulamış koyunlarımızın aşıları var arkadaşlar. Aşılarını vurmamız lazım onların. İç parazit dış parazit ilaçlarını yapmamız lazım. Çünkü 15 günde bir yapılması gerekiyor. 4 aylık periyotlarda 15 günde bir yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü hayvana ne kadar değer verip bakarsanız hayvan da size bakar arkadaşlar. Bunun tabiri budur benim açımdan. Çünkü biz bu işi kuzudan para kazanmak için yapıyoruz. Damızlık yapıyoruz yani arkadaşlar. Anaç koyunlara ne kadar iyi bakarsak, ne kadar güzel kuzu verirse bize, biz de o kadar güzel para kazanırız. Bu işin tabiri budur. Evet, tüccar abimiz de yanımızdan geçiyor. Aleykümselam abi. Köyün girişine de güzel bir cami yaptılar. Şimdi camiyi de çekeyim size arkadaşlar.
Yine geride kalanlar var. Onlara da bir korna çaldım. Bazı arabalar var arkadaşlar, çok anlayışlı oluyorlar. Bazıları da acele işi olanlar oluyor. Onlar da tabii ki de yolu kapatmaya hakkımız yok. Burası ana yol. Burası Kalaba'ya giden ana yol arkadaşlar. Ana yola giden yol. Ondan dolayı da haliyle tabii ki de yolu kapatma gibi bir hakkımız, lüksümüz yok. Ama ne olursa olsun bu da hayvan. Bundan sonra arkadaşlar artık bol bol damdayız. Kendi ahırımızdayız. Kendi ahırımızda bol bol videolar çekip paylaşırız sizlerle. Tabii ki istediğiniz video şekilleri olursa onları da ekleriz. Bugün bir tane vaktimiz kalırsa akşam üstüne doğru bir horozu kesip akşam güzel bir kuzinede horoz yemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dün çektiğimiz cefasını bugün sefaya çevirmeyi düşünüyorum. Babanın da tabii ki de vereceği bir iş olmazsa. Arkadaşlar köyün girişine yapılan cami de bu. Gayet güzel oldu. Daha bitmedi. Bitecek yerleri var. Şadırvanı çok güzel duruyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Bitince de tabii çekerim. Arkadaşlar el freni sesinden dolayı rahatsız olabilirsiniz. Ses sizi çok etkilerse gerçekten özür diliyorum. Bu traktördeki el freni sorununu bir an önce çözüp bir an önce bu sesten kurtulmamız gerekiyor.
Neyi düşürdün sen?
Evet arkadaşlar.
Sigarayı mı?
Yolda kaldık. Yokuş buzlu. 4 çekerde bile çekmedi. Yerin durumu bu şekilde. Büyük traktörü çağırdık. Büyük traktör gelecek, çekecek. Sağ salim ahırımıza geldik arkadaşlar. Koyunlarımızı ahırımıza getirdik. Zaten burada taraftakiler kuzulayan koyunlarımızdı. Burada olanlardı. Burada da kuzulayanlar var arkadaşlar. Yarın onların iğnelerini vurup bu grubun içerisine katacağız. Atımız, eşeğimiz.